Siktir gidin lan.
Hadi oğlum yiyeceksin onu, yiyeceksin.
Yemiyorum lan, ne yiyeceğim?
Ulan bizde kalmaz.
Oğlum hiç
Sıkıştırdı adam elime.
nefes almadan tamam.
Şuraya bak, biz yine oyun oynadık sizde kalmasına rağmen yine laf yapıyorsunuz.
Ali yut yut yut.
Şuraya bak.
Bak işte Allah'ın sopası yok.
Ali yut.
İşte. Hadi hadi. <laughs>
Oo.
Yut Ali yut.
Hadi hadi.
Oo.
Hadi Ali ya.
Ver bari suyla içeyim.
Soydum ya oğlum. Suyla götürecek.
Önce ye, ondan sonra önce ye, önce ye.
Oğlum şey var.
Sarımsağı soydum.
Kural bir kere ısıracaksın.
Ne ısıracağım? Yutacağım ben direkt lan.
Ali
Çat yapacaksın, yutacaksın.
Ne ısıracağım?
hayır Ali.
Ver suyu.
Ali ısıracaksın oğlum.
Sonradan kural çıkar.
Ali yoksa sonra sıcak.
<laughs> Yutacağım lan, ver.
Ali ısıracaksın onu.
Çabuk ol, çabuk. Tamam yut.
Versene, su olmadan nasıl yutayım?
Tamam ben açtım sana. Alinin sarımsak yeme anı.
Hadi Ali ya ama şey yaptın hadi.
Bak Az önce bana gülüyordu.
Versene şerefsiz.
Dur tamam ver lan.
Bitti artık, yemem.
Hayır gel buraya.
Bana lan
Hayır Ali.
Hayır hayır
dalga geçiyor.
Hemen
yapma gel buraya
Ali.
kaçıyor, kaçıyor, bak bak
tamam gel buraya.
Ali.
bak.
Al.
Yemem artık.
Al su yapma oğlum sen de ya Allah
Çiğneyeceksin oğlum, bir kere çiğneyeceksin.
Attım
Allah.
Yemek dedik.
artık.
Al su yapma al.
Bir dakika. Ali.
Versene suyu.
Hayır, ikinciyi al.
Üstüne su içerim en fazla.
Bak hayır gel gel.
İkinciyi al.
Bak kabuğunu soydum daha da küçülttüm gel. Gel bak küçülttüm. Dua et. Yoksa lan iki tane yiyecektim bak bir tane yiyorsun ha.
Niye vermiyor nasıl şerefsiz? Siktir, yemem artık.
Al olmaz.
Suyla ben de yutarım hap gibi.
Yiyecektim bak bu
Hayır hayır öyle
Hadi hadi çirkeflik
şey kırdı.
Ali.
yapma hadi.
Çiğneyeceksin çiğneyeceksin, yutmak yok.
su yapma su yapma. Tamam çiğneme istemiyorsun. Yeter ki ye.
Erkek adam diyeceğim, adam da değil.
Ye ne?
Aa!
Aa!
Oy.
Yuttun mu bakayım? Aa yap.
Hadi hadi hadi.
Ya yuttum amına koyayım ya.